Benim bir hastalığım vardı. yedi binde bir görülen bir hastalıktı. İki yıldır, iki buçuk yıldır onun tedavisini görüyordum. Ama hani iyileşemiyordum onun için. Bir de dedik bitkileri deneyelim. Dediler ki geç, bunu hiçbir zaman bir zaman hani tedavi edemeyiz. Sadece önleyebiliriz. O da önlenmiyordu da. Ee, vücudum kendi kendine iltihap üretiyordu. Durduk yere hiçbir şekilde bir şey olmadan. İltihap da ayaklarıma vuruyordu. Bu da ayaklarımda şişme, yara, e, eklem ağrıları yaratıyordu. Bu sefer hiç yürüyemiyordum. Hani üstüne basamıyordum ayağımın. E, ben öğrenciydim. Bu hastalık bende olduğunda o zaman öğrenci öğrenciydim. Ben bu yüzden okulum bir yıl uzamış oldu. Bitkiyi deneyelim. Bitkiyi denedik. İyileştik. E, ben bir sürü çay içtim. E, Mersin çayı, karabaş otu, ebe gümeci, kırk kilit otu çayı. Ayrıca de bir iki tane kapsüller vardı. Sarımsak kapsülü, Mersin kapsülü gibi. Onların hepsini her gün içtim. Belli düzeylerde. Ve ondan sonra aslında hani hemen fark ettim ki ayaklarım artık şişmiyor. Artık yürüyebiliyorum. Ee, yaralar gelmiyor artık ayağımda. Öylelikle gitti. Vallahi Allah razı olsun. <laughs>